YouTube'un en yeni ve keyifli ailesi, hepinize tekrar merhaba. Bugün yeni bir Spor Toto bülteni ile yine karşınızdayız. Ayrıca 25 Haziran Perşembe gününe ait bülten birazcık dar. 3 maçlık bir kuponum da yine bunun içinde olacak arkadaşlar. Bir de bunun dışında tabii Perşembe günü yine alternatif bir şeyler olursa bunu Instagram'dan kupon olarak paylaşacağım. Canlı da maçlarımızı zaten Twitter'dan öneri kısmında sürekli birlikte paylaşıyoruz sizlerle. Yine her zaman olduğu gibi Spor Toto programı duayen konuğumuz abim. Nasılsın abi? Hoş geldin.
Hoş bulduk Tolgacığım.
Nasıl gidiyor abi? Geçen hafta yani 11 buldun ama 13-14'ü kokladık yani. Cuma cumartesi bize müthiş bir heyecan yaşattın.
Evet,
7'de dedim 15'i alacağız bu sefer herhalde ama pazar günü 1-2 tane ters köşemiz oldu.
ilk bölümleri firesiz geçtik.
Evet.
İkinci bölümde biraz takıldık.
Önemli olan o heyecanı zaten pazara pazartesiye taşımak. Onu yaşattın bize en azından. Teşekkür ederiz.
Evet, bir de 90 artı 6'da 5'te iki kuponumuz yattı son maçlarda.
Evet. Bugün yine vereceğiz. Bir hatırlatayım istersen arkadaşlar, biz geçen haftadan beri biliyorsunuz genel olarak siz böyle 3 gün karışık kuponlar istiyorsunuz.
Evet, evet.
Biz onları Spor Toto programının içine monte ettik. Bugün de öyle yapacağız. Ne yapacağız? İlk 5 maçı anlattıktan sonra abimle ideal kuponlarımızı, 9. maç Süper Lig bitince alternatif kuponlarımızı, en sonda da sürpriz yüksek oranlı. Geçen hafta abimin 3 kuponda birer maçtan direkten döndü. Hatta 2 tanesini 90 artıda kaybettin yani genel olarak. Ne diyorsun abi? Hem bu 90 artı golleri hem de şöyle bir Türkiye'de Süper Lig'le ilgili bir genel bir değerlendirme alabilir miyim senden bir başlamada?
Tolgacığım, federasyon ve hakemlerin benim üzerine oynadığını fark ettim bu hafta sonu.
Senin de mi üzerine oynuyorlar?
Evet, benim de üzerime oynadılar.
<laughs> Zaten nasıl bir federasyonsa bu, hakemle herkese oynuyor.
Yani evet. Yani 4 dakika uzatsanıza kardeşim maçları. 5 dakika veriyor, 6 dakika veriyor. Böylece mahcup oluyoruz biz de.
Artı 13, artı 13'te gidiyor kupon.
Mahcup oluyoruz. Burada yani bir şaibe var Tolgacığım bunun.
O zaman bizim arkadaşlar bizim kuponlarımızı 90 dakika <laughs> olarak değerlendirin. Artılarda olanları abim 90 dakikayı analiz ediyor.
Yani ya sorduğun soru için böyle bir giriş yaptım.
Tabii biliyorum farkındayım.
Ligde her şampiyonluğu kaybeden veya yarıştan uzaklaşan hakemler, federasyon artık bunlardan sıkıldık arkadaşlar.
Küme düşen ayrı, şampiyonluk. Evet.
Yani muhakkak siz de sıkılmışsınızdır. Niye diyeceksin? Şimdi bütün sezona bak. Yani derli toplu oynayan iki takım var. Birisi Başakşehir, biri Trabzon.
Evet, sezon başından beri öyle.
Yani bütün sezon sağ bek, sol beki bile bunların yola çıkacak olursan değerlendireceksin, göreceksin. Mesela birinin sağ beki Caceres, diğerinin sağ beki Pereira, birinin sol beki Clichy, birinin sol beki Novak. Sırf bak buradan yol. Diğer ne forveti orta sahayı değerlendirmeye gerek yok. Bunlar iki sağ bek, iki sol bek yıl boyu ambargo koydular. Hala da geçen haftada asist yapıyorlar, gol atıyorlar. E bizim diğer üç büyüklere gel.
Sağ beki sol beki belli değil.
Aynen.
Yani ideal 11'leri belli değil.
İdeal 11'leri belli değil. Savunma göbeği belli değil.
Yani o yüzden hangisi şampiyon olursa hak edecek, birbirini karalamasın ikisi de.
Orta sahada her hafta değişiklik. Aynen.
Yani dolmuşa gaza gelmesinler, bu basının tek beslendiği şey işte biliyorsun hakemler, şaibe, federasyon, bir tadına varalım.
Ya yıllardır dediğin şey çok doğru. Federasyon şu.
Ya ben bu gözle izlemeye çalışıyorum.
Bu konuda ben de katılıyorum. Her yıl şampiyon olan takım hiçbir şekilde o şampiyonluğunu yaşayamıyor zaten.
Aynen yani arkadaşlar da muhakkak tuttukları takımlar şampiyon olmuyorsun, pişman oluyorsun.
Evet, evet, evet.
Hemen şaibe, hakem, federasyon yani içinde hepimizin böyle bir buruk tat bırakıyorlar yani.
Aynen. Ya ben zaten genel olarak evet, evet. O yaşatmıyor o zevki.
O yüzden bırakalım Trabzon'la Başakşehir kalan maçlarda hangisi ise Trabzon'un arkadaşlar siz de gaza gelmeyin. Şimdi sizin üzerinize oynuyorlar. Yok şaibe, Başakşehir yani şu Sorloth 2 golü atsa 3-0 olacak.
Tabii. Ya hayır ya 90 artı 5'te.
Ondan daha kolaylarını attı Alanya'da bitti iş. Yani siz o yüzden
Tabii hayır 90 artı 5'te o şutu çektirmeyeceksin.
ben gene Trabzon'u bir adım önde görüyorum kalan maçlarda ama Başakşehir'de tehlikeli bir takım olurlarsa onlar da hak ediyor.
Atlayacaksın önüne artık.
Yani şu anki değerlendirmem bu sorduğun soruya genellik ilerleyen haftalarda gene değerlendiririz hafta hafta.
Aynen. Aynen. Ben de o zaman hızlıca söyleyeyim. Ben zaten uzun süredir benim favorim Başakşehir.
Evet,
Biliyorsun ben çünkü Başakşehir geçen yıllarda Galatasaray'ı bir adım önde görüyordum ama artık Başakşehir tecrübelendi.
evet, evet.
Ve de kadro da çok tecrübeli bir kadro ve Okan da çok şampiyonluğa hem aç hem de bunu yaşamış yani içselleştirmiş bir adam. O yüzden benim Başakşehir favorim ve bu hafta Galatasaray'ı yenerse şampiyon olur.
Başakşehir'in bir şansı da şu oldu. Başakşehir'in bir şansı da bu UEFA maçları biraz ileri tarihte ya tüm konsantresini gücünü buraya veriyor ama ben Trabzon'u bir adım önde görüyorum.
Evet tabii tabii. Evet tabii. Tabii. Aynen. Aynen.
Bakalım göreceğiz.
O zaman hızlıca abi şöyle yapalım arkadaşlar, biraz uzattık ama tabii bu Spor Toto Panorama genel bir değerlendirme de yaptık. Abimin de genel görüşlerini aldık. Ben zaten 2 yıldır biliyorsunuz eski kanalımdan da beni tanıyanlar bilir. Biz sadece spor konuşuyoruz. Yani hiçbir zaman işte hakemmiş, işte VAR'dan golümüz gitti, şu oldu bu oldu, bunu yapmıyoruz.
Evet.
Spor konuşmaya da devam edeceğiz. Perşembe günü 3 tane maçım var. Çok dar bir bülten var. O yüzden de çok fazla küçük mislerle oynayalım. Çok yüklenmeyelim. Dediğim gibi ben bakacağım Instagram'dan yine iyi bir kupon olursa sizinle paylaşacağım. Canlıdan zaten Twitter'dan izlediğim bütün maçlarla ilgili sizlere hissettiğim bir şeyler olursa elimden geldiğince yardımcı oluyorum. Southampton Arsenal karşılıklı gol. Chelsea Manchester City karşılıklı gol. Eibar Valencia 1.5 gol üstü benim ideal kuponum arkadaşlar. Umarım hani buradan da bir üçlüden bir tek kupon bir de bir yakalarız diyorum abi ve istiyorsan Spor Toto ilk maç Beşiktaş Konya. Ne diyorsun abi? Beşiktaş bir hafta öyle bir hafta dönüyor rüzgar gibi.
Ya Beşiktaş şimdi biraz tabii geçen hafta bahsettim sana sağlama alacak kampanyadan dolayı hani bir ivme kazanması lazım.
Evet demiştin evet.
Hücumu da seviyorlar. İştah, o iştah vardılar. Büyük takımlarda öyledir.
Aynen öyle.
Bir sonraki haftaya da yansır o. Ama Konya alttakilerden bence derli toplu en baştaki takımlardan biri. Bir nebze de olsa beraberlik görüyorum. 1-0 diyorum ben.
Sivas'ı da elinden kaçırdı.
Evet.
Geçen hafta ikimiz de Konya ağırlıklı 1-0 demiştik.
Evet. Evet, ben 1 veya 0 dedim.
Ve ben de çok uzatmayacağım abi. Şöyle söyleyeceğim. Tabii ki maçın favorisi Beşiktaş'tır ama Konya'nın da 3 puana çok ihtiyacı var ve İstanbul'da genelde Beşiktaş'a iyi oynar.
Evet.
Eğer Konya ilk golü bulursa ben Konya'nın kazanacağını düşündüğüm için burada sürpriz 1-2 olarak geçtim ben de. İkinci maçımız Fenerbahçe Malatya. Yani Fenerbahçe'nin her maçı 3 ihtimalle demişti.
Evet, geçen hafta 3 ihtimalle dedim.
1-0, 0-2 verdin.
Aynen 1-0 ve evet.
1 geldi.
Aynen.
Kasımpaşa aldı.
Şimdi bu hafta da aynı sözümün arkasındayım. Artık her hafta 3 ihtimalli. Bu hafta Malatya'yı beğenmiyorum. Her maçını seyrettim takımların şu pandemiden sonra.
Hı.
Eğer Fener Konya olsaydı 0-2 diyecektim.
Ha, anladım.
Hani ama Fener Malatya 1-0 diyorum. 1 veya 0.
Valla şöyle söyleyeyim, ben de Malatya'nın Fener'i yenebilecek kadar iyi olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Aynı senin gibi düşünüyorum. Aynen rakibi Konya olsa 0-2, ben de burada 1 ve 0 diye geçtim ama ben yine de Fenerbahçe'nin bu hafta yeneceğini düşünüyorum.
Evet.
Hani biz kuponlarımızı 64 liralık yapıyoruz ya arkadaşlar.
Evet.
32-16'ya indirmek istiyorsanız hani benim görüşüme bakarsanız ben yine de Fener'in yeneceğini düşünüyorum. Buradan bir tane düşürebilirsiniz. Gelelim abi haftanın belki de ligin kader maçı artık. Başakşehir Galatasaray.
Ya Galatasaray yıprandı. Çok sakatları da var.
Çok.
Bir havası kaçar. Hepimiz hissederiz hani bu büyük takımlarda.
Tabii tabii. Aynen.
Başakşehir yener veya bir ihtimal beraberlik. 1-0 diyorum burada da.
Şimdi ben de şöyle söyleyeyim abi. Arkadaşlarımızın birçoğu benim Galatasaraylı olduğumu biliyordur ama ben çok iyi Galatasaray'ın yenileceği maçları tahmin ederim. Yani tabii 4 tane maçı verdim geçen sene.
Öyle mi?
Hatta bu yıl ilk maçtan önce demiştim ki Galatasaray'ın 41 maçlık serisi vardı.
Evet,
Galatasaray bu statta birine yenilirse bu Başakşehir olur dedim. İlk maçta da Başakşehir Galatasaray'ı yenmişti. Ben bu maçta da çok büyük bir sürpriz olmazsa Başakşehir'in Galatasaray'ı yeneceğini düşünüyorum. Gardı düştü Galatasaray'ın.
anladım. Evet.
Başakşehir artık dediğim gibi şampiyonluk adayım, ben bir olarak geçtim o yüzden. Trabzon Ankara Gücü banko.
Banko 1 diyorum ben çünkü telafisi olmayan bir maç.
Aynen.
Ankara Gücü'nü de zayıf buluyorum ben gene diğer takımlara oran.
Ya Ankara Gücü aslında abi çok da kötü değil ama savunma da çok basit. Bak maçı kurt koparmayı bilmiyor. Geçen hafta Başakşehir karşısında da hani bir şekilde o bir puanı koparacaksın artık değil mi küme düşme?
Tolgacığım dere geçerken attı yani değiştirilmez.
Ha, değil mi? Sürekli.
Şimdi hoca da gitti gene.
Hı. Aynen.
Karşısında da ligin en istikrarlı takımlarından biri.
Evet. Ben aynen zaten Başakşehir'le Galatasaray'ın oynadığı bir hafta da Trabzon'un ben mümkün değil puan kaybedeceğini düşünmüyorum.
Bence
Hiçbir skorda yani.
yani, evet.
Hani ben de bir diyorum o yüzden. Göztepe Alanya. Güzel maç olacağı kesin. Alanya'nın maçı çünkü.
İkisinin de maçlarını seyrettim hani son iki haftada Göztepe iki mağlubiyet ama bölüm bölüm iyi oynuyorlar. Rahatlar. Hani iştahlılar sanki böyle biraz Galibiyeti artık bir alalım diyorlar şu pandemiden sonra. Malatya'ya tesadüfle yenildiler. Alanya'yı da hepimiz biliyoruz. Sevdiğimiz, övdüğümüz bir takım. Bir kupa yorgunluğu var. Ben diyorum ki hangisi öne geçerse maçı o alacak.
Ha, 1-2 diyorsun.
O yüzden 1 veya 2 diyorum ben.
1-2 diyorsun.
Evet.
Ben de şöyle diyorum. Alanya ne olursa olsun gol yese bile beraberliğe maçı getireceğini düşünüyorum. Ben Alanya'nın yenilmeyeceğini düşündüğüm için ben de burada 0-2 geçtim. Hatta kuponu düşürmek isteyenlere benim önerim direkt 2 yani.
Evet.
Direkt 2 Alanya'yı. Rize Denizli abi haftanın en kritik küme düşme hattında ve can alıcı 6 puanlık bir maç.
Evet. Yani Rize biraz beni yanılttı geçen hafta. Antalya'da çok yani evet Antalya evet 20 oranlı kuponumu Rize yatırdı.
Senin bomba kuponunu 20 oranlı kuponunu Rize yatırdı. Ama ben ne demiştim sana?
Şimdi evet sen öyle demiştin.
Antalya yenecek Rize'yi demiştim.
Evet öyle yapsaydık tutuyordu.
Evet. Evet.
Rize bence yenemeyecek Denizli'yi diye. Yani Denizli'yi de seyrettim iki maçını da.
Evet.
Böyle sanki tipik beraberlik maçı gibi geliyor.
Şimdi aynen.
Sıfır bana.
Ben de şöyle söyleyeyim. Ben Rize'yi biliyorsun hem oyun olarak hem kadro kalitesi beğenmiyorum yani hani.
Evet.
Ama Ünal geldikten sonra bir kıpırdama var.
Evet.
O Vedat Muriç'in yerini de dolduramadılar.
Ünal
Yani Boldrin'le Samudio çok iyi ama hani orada Vedat Muriç'in boşluğu kaldı yani.
evet. Evet tabii. Bu sene kaldı.
Bir de Okan'ın oyun sistemi daha farklıydı biliyorsun.
Evet.
O yüzden ben yine de Rize ilk golü atarsa yenebileceğini düşündüğüm için 1-0.
Ya ben de işte bu oran veriyoruz ya bazı maçları tek geçmek gerekiyor.
1-0 verdim evet. Evet. Evet tabii tabii.
Rize'yi bu maçı sıfır diye tercih ettim.
Ben burada 1-0 geçtim. Abi Sivas Kayseri maçı ikimizin de görüşü aynı istiyorsan ikimiz de direkt 1 diyoruz.
Bir. Bir. Evet.
Kayseri can derdinde ama Sivas'ta üçüncülüğü kovalıyor yani ve üçüncü iştahlandı da Galatasaray'ın bu puan kayıpları.
Sivas biraz evet hareketli. Konya maçında daha iyi gördüm berabere kalmasına rağmen.
Evet, evet.
İlk maçı yendi.
Ya zaten Konya'da aldığı bir puan da bence formda Konya'dan iyi bir puandı.
Evet. Evet.
Yani Konya geçen hafta herkese karşı alabilirdi yani o puanı.
İyi puandı. Evet. Evet doğru.
Gaziantep FK Antalya yine haftanın hareketli maçlarından biri olacak abi ne diyorsun?
Gaziantep'te bu iştahlı hani Galatasaray maçı çok haftanın maçıydı. Güzel bir maçtı. Oyuncuları da böyle iştahlandı bence. Bir galibiyetle süslemek istiyorlar bu.
O Reveşota golü neydi ya?
Yani
Attılar, iptal oldu, döndü bir daha. Yani enteresan maçtı. Ama Galatasaray 10 kişi kalmasaydı bence o maç 4-5-1'e de gidebilirdi.
evet.
O da işte Gaziantep'in öyle bir özelliği var zaten. Bir bakıyorsun dağılıyor, bir bakıyorsun tam tersi coşabiliyor.
Evet.
Sen 1 diyorsun. Ben de o yüzden 1-2 diyorum çünkü karşısındaki Antalya da onun gibi.
Evet.
Tutturdu mu oyununu affetmiyor.
Çok çok hücum ağırlıklı bir takım oldu onlarda.
Yani bu maç kim atarsa
Podolski, Sinan Gümüş.
bu maç tam karşılıklı gol ve 2.5 üst maçı da değil mi?
Evet.
Biraz bana öyle geliyor. Benim kuponum da var zaten, görecek arkadaşlar.
Evet doğru.
Bu arada arkadaşlar 5. maçtan sonra ideal kuponlarımızı verecektik ama coştuk gittik abimle. 9. maçtan sonra Gençler Birliği Kasımpaşa maçından sonra hem ideal hem alternatif kuponlarımızı verelim abi.
Tamam hem ortasında olmuş olur.
Gençler Kasımpaşa. Aynen.
Gençler Birliği Kasımpaşa'da ben aynen gene aynı kelimeleri söyleyeceğim. Seyrettim bütün maçları ikisinin de. Kasımpaşa özellikle hücum hattında değişik varyasyonlarla güzel pozisyonlar buluyor. Yetenekli oyuncuları var. Bu Thiam, Yusuf Erdoğan da katıldı.
Tamam. Tamam.
Gençler evet yani o yüzden 1 veya 0 diyorum.
Quaresma zaten iyi zamanında. Birsin.
Gençler Birliği de çünkü kendi sahasında iyi oynuyor. 1 veya 0 diyorum.
Valla ben her Toto'da bunu yapıyorum. Arkadaşlar artık biliyor. Ben Kasımpaşa maçı oldu mu 1-2 veriyorum.
Evet.
Yani 1-2.
Yani mantıklı.
Ortası yok. Ya yeniyor ya yeniliyor Kasımpaşa. Bu hafta da ben de Gençler Birliği 1'i daha favori görüyorum ama Kasımpaşa öne geçerse de Gençler vermez maçı.
Evet. Vermez diyorsun.
Alır.
Ben 1 veya 0 geçtim.
1-2 diye geçtim ben de. Arkadaşlar o zaman Türkiye'yi bitirdik. Bir hafta sonu karışık kuponlarımız. Cuma, cumartesi, pazar.
Geçen hafta yaptığımız gibi.
Geçen ilk önce ideal üçlülerimizi veriyoruz abimle. Sonra da alternatiflerimizi veriyoruz. Abi ilk önce senin ideal üçlünü alalım.
Beşiktaş Konya üst diyorum.
2,5 üst.
2,5 üst.
Tamam.
Evet. Dortmund Hoffenheim gene 2,5 üst.
Tamam.
Artı Trabzon maçı da 1.
Trabzon Ankara Gücü 1 diyorsun.
Evet.
Benim de ideal kuponum şöyle arkadaşlar. Trabzon Ankara Gücü 1. Mönchengladbach'ın ben bu hafta Hertha karşısında hata yapmayacağını düşünüyorum. 1. Lazio'da Fiorentina karşısında yaralı Lazio. Biraz önce maçı izledik abimle.
Evet. Az önce evet.
Atalanta'dan çok kötü bir vurgun yediler. O 4 ayın işte 4 ay resmi maç oynamamanın verdiği bir şey.
Evet.
Şampiyonluktan etti belki onları. Ama yine de Fiorentina yenecektir. 1 diyorum. Alternatif kuponunu alalım abi.
Alternatif kuponda da gene iki tane üstüm var. Birinci maç Wolfsburg Bayern Münih üst.
2,5 üst.
Aynen öyle. İkinci maç
Göztepe Alanya.
Göztepe Alanya gene 2,5 üst. Üçüncü maçta Norwich Manchester United 2.
2 dedin. Güzel kupon olmuş. Benim de alternatif kuponum arkadaşlar, biliyorsunuz ben hep karşılıklı gol kuponu yaparım Toto'da. Toto'daki maçlardan. Süper Lig'den 3 maçı vereceğim. Gençler Birliği Kasımpaşa, Gaziantep FK Antalya, Beşiktaş Konya. Üçünden de karşılıklı gol bekliyorum ki 1-2 verdim Toto'da da farkındaysan.
Evet, anladım.
Diyorum sürpriz kuponları abi Avrupa'dan sonra en son verelim orada.
Sonda verelim evet. Toto'nun sonunda.
Evet, abimin yine 20 oranlık bir kuponu var. Geçen hafta direkten dönmüştü. Benim de 10 oranlı biraz daha makul bir kuponum var. Abi 10. maçımız Borussia Mönchengladbach Hertha Berlin. Ben zaten fikrimi söyledim. Bayer Leverkusen geçen hafta treni kaçırdı. Borussia Mönchengladbach affetmeyecektir.
Evet.
Hertha'yı yenip Şampiyonlar Ligi ön elemesine katılacaktır diyorum ben.
Ben de aynı fikirdeyim. Bir zaten bütün bahis sitelerinde de oranı çok düşük.
Değil mi? Tabii tabii.
Bir.
Burada bir oran vermiyordur yani ama Çok da kolay maç olmayacak ama yani orana aldanma.
Evet. Tabii ya Alman Ligi'nde zaten evet.
Çünkü Hertha Berlin sayesinde biliyorsun geçen hafta Hertha Leverkusen'i yendiği için Borussia Dortmund, Borussia Mönchengladbach öne geçti.
Ya Alman Ligi'nde zaten bayağı sürpriz sonuçları gördük geçtiğimiz haftalarda.
Oluyor. O tabii tabii aynen. Abi sürpriz deyince Dortmund Hoffenheim maçı. Bak burada da enteresan bir durum var. Ne diyorsun? Hoffenheim mı Wolfsburg mu? Sence hangisi çıkacak? Yani Dortmund Hoffenheim'le oynuyor. Bayern Münih Toto'da yok ama o da Wolfsburg'la oynuyor.
Evet. Ya şimdi Dortmund'u az ilgilenen, orta ilgilenen arkadaşlar bu maçı direkt bir diye görebilir ama şimdi son haftada o bu hedef maçı Hoffenheim için Dortmund'da yedeklerle bile çıkabilir bu maça belki.
Hoffenheim'in. Tabii tabii belli olmaz.
Çünkü evet,
Mainz karşısında hatırlasana Mainz'a 2-0 yenildi Dortmund sahasında.
o yüzden bir veya 2 diyorum ben bu maç için.
1-2. Şimdi ben de şöyle söyleyeyim. Ben de 1 veya 2 düşünüyordum ama şişirmemek adına. Çünkü ben Milan-Roma maçında kullandım hakkımı.
Anladım şansını.
O yüzden de burada direkt 1 geçtim ben ama 2 olursa da veya 0 olursa hiç şaşırmayacağım bu maçla ilgili.
Evet.
Diyorum ve Espanyol Real Madrid abi. Ve de Celta Barca. Arka arkaya iki maçımız var.
Geçen haftaki yorumlarımda hani ikisiyle ilgili yanılmıyorum hafta içi de verdiğim kuponlarda.
He, he.
Yani ikisini de bu bir sana geçiyorum iki maç arka arkaya.
Evet evet.
İkisi de bence bir kayıpları olacak muhakkak lig sonuna kadar ama bu hafta görmüyorum ben.
Değil mi? Ben de şöyle söyleyeyim.
Real Madrid'e de 2 diyorum. Celta Barsa'ya da 2 diyorum ben.
Şimdi ben de şöyle diyeyim. Espanyol Real Madrid. Real'i bayağı sağlam takip ediyorum.
Evet, biliyorum.
Barcelona'yı da tabii hali. Ama Espanyol'u da geçen hafta ben Levante maçında Espanyol'un puan alacağını düşünüyordum hafta sonu maçında.
Evet.
Ama dağıldılar yani 3-1. Yani onu gördükten sonra ben gönül rahatlığıyla burada Real Madrid 2 diyorum. Zaten bence Real Madrid şampiyon olacak. Barcelona olamayacak. Yani benim gördüğüm bu.
Ben de biraz öyle hissediyorum.
Gördüğüm bu çünkü Real'in elinde bir şey kalmadı.
Evet, evet,
Bir şey kalmadı. O yüzden bunu sonuna kadar kullanacak. Celta Barcelona maçı için de şunu diyeceğim. Celta geçen hafta içinde ben Sociedad'a sürpriz yapacağını söylemiştim.
evet,
Bugünkü maçta Sociedad'ı 2 saat önce Toto'dan önce yendi 1-0.
evet, evet.
Ama ben 1-1 2-1 bekliyordum. 1-0 artık Celta rahatladı. Çünkü Alaves'e de 6 atmıştı.
Rahatladı, evet, evet.
Barcelona o yüzden avantajlı burada, zor da olsa kazanacaktır. 2 diyorum. Ve Serie A'da abi Milan Roma. Ne diyorsun? Milan senin takımındır. Çocukluğunun takımı Milan.
Tabii biz Milanlıyız.
Van Basten'li, Gullit'li, Rijkaard'lı.
Van Basten, Rijkaard, Gullit, Baresi, Donadoni, Evani, Costa Curta.
Evet, bana da sen aşı. Arkadaşların yani bizim jenerasyon bilir de yeniler otursun biraz Van Basten, Gullit, Rijkaard izlesin.
İlk on. <laughs> Evet. Yani valla seyretsinler yani futbolcu nasıl olurmuş.
Evet. Aynen, aynen öyle.
Ama tabii şimdiki Milan aynı Fenerbahçe gibi tat vermiyor.
Ha.
Yani Milan <laughs> evet, evet, evet,
10 numarası da Hakan Çalhanoğlu. Gururumuz ama şimdi Milan'ın 10 numarası olmak yani Yani çok başka bir şeydi yani.
evet. Roma da çok bu sene yani tutarsız sonuçlar alıyor.
Zor yırttı.
Evet, evet, aynen.
2 saat önce sen yoktun. Sen o sırada yoktun.
Yani işteydim.
Ben o maçı da izledim. Son anda döndürdü maçı 2-1'e.
Ben bu maçı sıfır görüyorum.
0.
Tipik ve geçen haftalardaki beraberliklerimde genelde tutturdum. Bunu da sıfır olacağını düşünüyorum.
Ben de şöyle söyleyeyim. Ben Milan Zlatan İbrahimovic geldikten sonra hani o bir eski ruhu görmeye başladım Milan'da. Bu derbi özel bir maç.
Evet, evet,
Ve Hakan Çalhanoğlu çok formda döndü. Yani müthişti Lecce maçında.
evet. Ama Hakan pandemiden önce de öyleydi.
Yani
Ben seyrediyordum maçları.
evet. Yani ve çok müthiş çalışmış.
Evet.
Pandemi döneminde de kendini hakikaten çok iyi hazırlamış. O yüzden ben 1-0 diyorum abi burada. Son maçımız Lazio Fiorentina. Biraz önce yorumladık.
Lazio şimdi Atalanta'ya yenildi.
Çok kötü yenildi.
Normal Atalanta herkes yenilebilir ama bir şampiyonluk havası böyle kaç ya bu maç, evet ya bu maç ama işte alması gerek.
Evet. Ama 2-0'dan 3-2'de yenilmezsin ya.
Yani bir olması gerek.
Evet, değil mi? Değil mi? Hedef.
Aynı Trabzon maçı gibi yani nasıl Trabzon'a bu hafta yenecek?
Aynen. Ben de sana katılıyorum. Zaten
Lazio'nun da yenmesi lazım.
bir de Fiorentina birazcık şey bir takım abi. Çok genç ve çok yaşlı adamlarla dolu. Hani böyle bir onu tam böyle kaynaştıramadılar.
Evet.
Kondisyonları da belli bir süre sonra yetmiyor. 60'tan 70'ten sonra kırılıyorlar böyle maçlarda. O yüzden ben de Lazio'yu bir geçiyorum.
Nerede o Rui Costa'lı Fiorentina?
Değil mi yani? Nuno Gomes'li, Fatih Terim'le ne heyecan veriyordu.
Evet. <laughs> Evet.
Her maçını kendi maçımız gibi izliyorduk.
Evet.
Diyorum sürpriz kuponlarımızı verelim abi. İlk önce sen ver istersen. Geçen hafta direkten dönmüştü senin 20 oranlı.
Evet, geçen haftaki gibi 20 oran civarı seçtim izleyicilerimiz için. Antep Antalya maçına 1 diyorum.
Evet.
Leicester Chelsea maçına 0. Gene bir beraberlik daha Gençler Birliği Kasımpaşa maçına 0 diyorum.
Bakıyorum aynı sistemi uygulamışsın.
Evet,
Geçen hafta da Premier Lig'den Tottenham Manchester'a oturtmuştun. Bir tane de taraf bahsi yüksek bilip.
doğru.
Üçüncü maç Rize'den.
Sürpriz sürpriz deyince ben genelde beraberlik üzerinden kuponlardan her zaman tutturmuşumdur.
Değil mi? İki beraber.
O yüzden bu şekilde düşündüm.
Aynen. Benim de sürpriz anlayışım şu. Ben genelde hani böyle ortada olan bir maçta hani böyle işte şimdi bak Başakşehir Galatasaray benim sürpriz kuponumda bir dedim.
Evet,
O yine de oranı iyi.
evet.
İkinci maç Milan Roma, işte Milan'ın formundan bahsettim, iştahından. Burada da Milan'ı aldım bir. Göztepe Alanya'da da ben Alanya ilk golü atarsa yeneceğini düşündüğüm için 2 dedim.
Sa-
Tut, yaklaşık benim de 10-11 oranlı bir şey. Arkadaşlar lütfen bu küçük mislilerle, bunlar sürpriz kuponlar, hani öyle çok yüksek rakamlarla zaten oynamıyoruz.
Ya sana çok mesaj atan var sürpriz kuponda ver abi diye.
Evet, aynen.
Onları da kırmamak adına bu tip kuponları değerlendirmek isteyen olursa faydalanabilir.
Karışık kupon, sürpriz kupon. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Ağzına sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta inşallah tekrar yine bir arada oluruz seninle.
İnşallah.
Senin de özel takipçilerin var. Sana özel selamları ben iletiyorum ama istersen sen de buradan selamlarını ilet dostlarımıza.
Tabii yani güzel yorumlar almak herkesin hoşuna gider.
Evet.
O yüzden teşekkür ediyorum. Tüm Var7 TV ailesine de selamlarımı, saygılarımı sunuyorum.
Sağ ol abi. Ağzına sağlık. Arkadaşlar hepinize çok güzel, keyifli, sporla dolu, bol kazançlı bir hafta sonu diliyoruz. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.